Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu kanalın ilk makyaj videosunu çekiyorum. Şöyle uzun uzun rahatça bir makyaj yapalım artık. Vakti geldi. Geçenlerde Origins'ten bana bir paket gelmişti. Bu Ginseng serisinin yeni ürünü çıkmış. Bu ışıltılı göz kremini zaten hepimiz biliyoruz ve ben bunu çok seviyorum. Şu an ikinci kutum bu. Ve bu ürünü her kullandığımda diyordum ki keşke bunun yüz için olan versiyonunu da çıkarsalar. Ve çıkardılar. Işıltılı jel nemlendirici. Bu kremin şu anda iki rengi var. Bendeki açık rengi, bir de bunun bir ton daha koyu olanı var. Önce göz kremiyle başlıyorum. Bu ikili nasıl bir şey biliyor musunuz? Hem makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz. Hem de ben bugün makyaj yapmak istemiyorum ama cildim çok güzel görünsün. Böyle ışıl ışıl, çok sağlıklı ve hani o cilt bakım parlaklığı vardır ya. Böyle çok güzel bir cilt bakımı yaptığınızda cildiniz müthiş görünür. Öyle görünsün diyorsanız eğer tek başına bu ikisini sürüp çıkabileceğiniz ve o görüntüyü alabileceğiniz ürünler. Şu göz altımın ne kadar parlak, aydınlık ve güzel göründüğünü görüyor musunuz? Ayrıca bu ürünlerin içerisinde C vitamini, hyaluronik asit, kafein gibi içerikler de var. Cildinize gerçekten çok güzel böyle bir enerji veriyorlar. Yapıları gerçekten incecik ürünler. Cildinizi hiçbir şekilde böyle bunaltmıyorlar. Şunu görüyor musunuz? Özellikle makyaj yapmadan dışarıya çıkacaksam hep Origins'in bu göz kremini kullanıyorum ben. Çünkü ama böyle bir ürün çıkmasına o kadar sevindim ki. Ya çok benlik bir ürün, farkındasınız değil mi? Hemen gösteriyorum şimdi bakın. Bir de bu ürün jel formda olduğu için çok güzel. Yani hem gerçekten çok iyi nemlendiriyor hem de yapısı çok hafif. Cildinizde böyle hissetmiyorsunuz varlığını. İçinde böyle bir yansımalar var ama sim de değil. Ciltteki duruşu ve etkisi bu şekilde. Şuna bakın. Bayıldım. Biraz çok sürdüm. Yani benim hiç ayarım yok. Yok yani. Hele ki bir şeyi böyle beğenince sıvıyorum. Sürmüyorum. Ay bu arada kokusu o kadar güzel ki. Yani böyle portakalımsı, limonumsu, mandalinamsı. Vitaminsel bir şey. <laughs> Vitaminsel ama. Ya o kadar böyle kokusuyla bile insanı kendine getiren bir ürün. Anladınız mı? Öyle bir şey. Bak sürdüm bu ikisini. Sonra bir de gloss. Şöyle. Çıktın gittin. Şimdi bir kaşlarımı sabitleyeceğim. Bu ürünün fırçasına bayılıyorum. Şu an zaten üçüncüsünü kullanıyorum. Gerçekten çok sevdim bu ürünü. Fırçasından dolayı kaşlarınızı böyle tek tek tel tel tarayabiliyorsunuz. Çok hafif bir yapısı var. Hani böyle kaş sabitleyici kullandığınızda orada bir kalıp gibi bir şey hissedersiniz ya. Bu üründe onu hissetmiyorsunuz. Ama kaşlarınızı da çok iyi tutuyor. Bitirdikçe sürekli aldığım bir ürün. Benim size asıl göstermek ve anlatmak istediğim bir ürün var. Biliyorsunuz ki sivilce tedavimden sonra yüzümde felaket bir terleme problemi başladı. 2 yıldır da geçmiyor. O yüzden doğal olarak yazın böyle makyaj yaptığımda da 10 dakika sonra makyajım <laughs> çok kötü bir şekilde akmaya başlıyor ve hani çamur gibi görünüyor yani. Geçen yaz makyaj trendinin bana gönderdiği bir PR'la hayatımın ürününü keşfettim. Ve gerçekten buradan onlara <laughs> çok teşekkür ediyorum. Shiseido'nun Sports BB ürünü. Light rengi benim cildime tam oluyor.
Bakın bu ürün bir ürün değil. <laughs> Bu bir teknoloji harikası. Yani bunu nasıl yaptınız? Kaç laboratuvar yaptınız? Ne koydunuz bunun içine? Böyle bir ürün nasıl mümkün olabiliyor? Bana biri bunu anlatsın. Üründe Wet Force teknolojisi var. Bu ne demek? Bu ürünü sürüyorsunuz ve cildiniz ıslandıkça, ya terledikçe, suya girip çıktıkça ya da spordayken böyle yüzünüz ıslandıkça ürünün koruma etkisi artıyor. Aynı zamanda cildiniz terledikçe ya da işte ıslandıkça çok daha güzel görünmeye başlıyor ürün. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani gerçekten verilen bütün vaatleri sonuna kadar yerine getiren nadir ürünlerden bir tanesi. Bu arada içerisinde SPF 50 Plus güneş koruması var. Kapatıcılığı, ciltteki duruşu, bitişi o kadar güzel ki kuru ciltlere daha uygun bir ürün ama. Çünkü yapısı böyle gördüğünüz gibi nemli ve hafiften parlak bitişli bir ürün. Bir de bu ürünün içerisinde Quick Dry teknolojisi var. Bu da şöyle iki katmanlı yapısı sayesinde ter damlalarınızı bölüp dağıtıyor ve cildinizin çok daha hızlı kurumasını sağlıyor. Ve bu sadece bir BB krem değil, aynı zamanda cilt bakım içerikleri de var. İki taraf arasındaki fark bu şekilde. Cildi gerçekten müthiş güzel gösteriyor ama yani her şeyin ötesinde muadilsiz bir ürün. Böyle bir teknoloji, böyle bir ürün yok. Ve biliyorum evet fiyatı pahalı ama kesinlikle son bir kuruşuna kadar parasını hak eden bir ürün. Ben bu ürünü kullandığımda ve sonrasında işte yüzüm terlemeye başladığında ne makyajım akıyor, ne cildim böyle kötü görünüyor. Ürün erimiyor, akmıyor, dağılmıyor ve gerçekten çok garip bir şekilde cildiniz terledikçe makyaj, cilt böyle daha da güzel görünmeye başlıyor. İnanılmaz. Bütün cildime uyguladım geldim. Bu arada ürünün iki rengi de bende var. İkisini de göstereyim. Bu light rengi benim şimdi cildime uyguladığım renk. Bu da medium rengi. Light rengi, bu da medium rengi. Kapatıcı olarak NYX Bare With Me Concealer'ı kullanacağım. Bu ürüne çıktığı günden beri ne kadar bağımlı olduğumu bütün Instagram biliyor. Tabii ki beğenmeyenler de var. Neyini beğenmiyorsunuz anlamıyorum ama neyse. <laughs> Benim için yeryüzündeki en güzel kapatıcılardan bir tanesi. Bitişi çok ayarında bir kere. Yani böyle ne göz çevrenize böyle aşırı dolacak şekilde nemli bir ürün. Mat bir ürün asla değil, pudralı bir ürün değil. Çok ayarında. Yani müthiş. Yani bu üründen kaç tane bitirdim inanın ki bilmiyorum. Ya bir de en çok bu üründe şunu seviyorum. Gün içerisinde göz çevremi kötü göstermiyor. Hani o eve geldiğinizde asansöre bindiniz, tamam mı? Aynaya böyle bir bakıyorsunuz ya yüzünüz makyajınız ne hale gelmiş diye. İşte ben orada göz altlarımı perişan vaziyette görürsem çok sinirleniyorum. <laughs> Yani hani böyle kurumuş, çatlamış, böyle çizgilere dolmuş, birikmiş iyice falan. O görüntü beni çıldırtıyor. Ve diyorum ki ben bütün gün böyle mi gezdim? Ve bunu bana yaşatmayan nadir ürünlerden bir tanesi. Normalde bu arada fırçayla uyguluyorum bu ürünü ama şu anda ıslak süngerin serinliğine <laughs> ihtiyacım vardı. Ay bir şey diyeceğim size. Temmuz sonuna doğru Ankara 50 dereceler falan diyorlar. Eğer doğruysa benim ülke <laughs> değiştirmem lazım. Bak başka şehir de kesmez beni. Hayal edebiliyor musunuz beni o sıcakta? Yüzüm komple terden yanar herhalde. O kesin. Mesela şu an bile Şu ağız çevremde böyle ciddi bir leke oluştu terden dolayı. Hatta bak bence şu an çok net görünüyor. Görüyor musunuz şuralardaki şu renk farklarını? Şuram bayağı koyu renkte. Şu an BB krem sürdüm tabii görünmüyor da. Ben 50 derece sıcaktan sonra geçmiş olsun bana. Kontür aşamasında iki tane çok takıntılı olduğum ürünüm var. Bir tanesini zaten yıllardır her gün kullanıyorum. Missha'nın Juicy Pink kontür ürünü BR02 rengi, soğuk tonlu olanı. Yakın zamanda da biliyorsunuz ki Rare Beauty'nin kontür ürününü aldım. Ya ben bu markanın adını okumakta çok zorlanıyorum. Bak Rare Beauty. Rare Beauty. Çok zor ya. Üf. Renklerine şöyle bir yan yana bakmak istedim şu an. Evet farklı. Bir an ambalajında aynı gibi göründü. Dedim acaba mı? Bu Missha'nın Juicy Pink BR02 rengi. Bu da Rare Beauty'nin Gentle rengi. Şimdi hangisini sürsek? Bilemedim. Bilemedim Altan. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse bunu aldığımdan beri bu unutuldu. O yüzden bugün bunu süreceğim. Bir de bak ben bu üründen iki tane daha stokladım. Çünkü bazen bitiyor, gelmesi çok uzun sürüyor falan. Böyle aldım iki tane. Bu Juicy Pink serisi bir de çok pratik ürünler. Yani böyle hiç makyaj yapmayı bilmeyen, el alışkanlığı olmayanların bile çok rahatlıkla kullanabileceği ürünler. Bu arada bana makyaj videolarımda en çok sorulan şeylerden biri makyaj fırçalarım. Son zamanlarda Alix Avien'in bu makyaj fırçalarına fena takmış durumdayım. Gerçekten çok güzel fırçalar. Yani hepsini aldım neredeyse. Yani Nascita'nın fırçalarını yıllardır kullanıyorum zaten. Ama bunlar bir başka. Ben size söyleyeyim. Gerçekten çok kaliteli fırçalar. Alix Avien'in bu kontür fırçasıyla uyguluyorum. Ay ne güzel yağmur yağıyor. <gasps> Gece saat 3'ten önce uyuyamıyorum sıcaktan, biliyor musunuz? Yani felaket sıcak hava. Bir de benim odam öğleden itibaren akşam güneş batana kadar full güneş içinde. O da o kadar ısınıyor ki duvarlar falan, gece asla soğumuyor. Sonra böyle saat 3 gibi falan çok minik bir serinlik çöküyor ya, orada uykuya daldım daldım dalmadım geçmiş olsun. Bakın böyle çok hızlı, pratik dağılan bir ürün. Ve ciltteki görüntüsü, rengi de gerçekten çok iyi. Bak bütün yazı böyle geçireceksek tamam, ben idare edebilirim. Böyle 3 gün çok sıcak, 2 gün yağmurlu. Müthiş bence. Bak ürün fırçayı gördüğü an kendi kendine dağılıyor zaten. Şöyle yalandan şuraları da geçeyim kalanı. Cildi böyle güzel boyutlu gösteriyor bak. Görüyor musunuz şu gölgeleri falan. Şu an aklımda böyle turuncu renklerde bir göz makyajı yapmak var. O yüzden allık rengini ona göre seçmem lazım. Önemli bir detay. Şunları bir aldım yanıma. MAC'in yeni çıkan Strobe Beam allıklarından kullanacağım ilk önce. Bunlar MAC'in ilk likit allıkları biliyorsunuz. Ve gerçekten çok güzel olmuşlar. Çünkü ışıltılılar. Zaten likit allıklarımı uyguladığım fırça da bu Pastel'in 04 numaralı allık fırçası. Şöyle dağıtıyorum.
Strobe Beam allıkların hem renk skalaları gerçekten çok güzel. Böyle farklı renkler de var yani. Hem yapıları, bitişleri de çok güzel. Yani cildinizde bakın böyle yama yama parça parça dağılmıyorlar. Yine bunlar da çok rahat, pratik kullanılan ürünler. Yani hemen böyle dağılıyorlar. Bu allığı tek başına kullanacağım zaman biraz daha sürüyorum. Ama şimdi üzerinden toz allık da geçeceğim. O yüzden bu kadar yeter. Sonra bana kızıyorsunuz çok allık sürüyorsun diye. Ama ben gerçekten allıkları görmüyorum. <laughs> Ne kadar sürersem süreyim gözüm görmüyor. O yüzden daha da fazla sürüyorum. Çünkü allık çok severim. Ya bir de bu allıkların ciltteki duruşu bak çok güzel. Böyle nemli nemli, canlı canlı gösteriyor ya, bayılıyorum. Bak. Şöyle burnumun üzerinden geçiyorum. Çok güzel oldu. Şimdi üzerinden ışıltılı toz allık geçeceğim. Yine böyle turuncu tonlarında. Ama hangisi? MAC'in bu Extra Dimension allıkları beni çıldırtıyor. Yani çünkü bak böyle bir ışıltı bu artık abartı yani, anladın mı? Bak. Şuna bakın ya. O kadar güzel görünüyor ki bunlar ciltte. Bir de Fenty Beauty'den şöyle bir ürünüm var. Bu Blushlighter olarak geçen bir ürün. Bu da böyle turuncu aslında. Kamerada daha pembe çıkıyor ama içinde böyle hafif pembelik de var. Bunu mu sürsem ki? Gözle birlikte hani çok da turuncu olmasak mı? Bunun da rengi bakın şöyle bir şey. Fenty'nin rengi de böyle. Evet ya, azıcık şundan geçeyim. Şimdi toz allıklarımı da Alix Avier'in bu allık fırçasıyla uygulamayı çok seviyorum. Bu böyle gerçekten çok profesyonel bir allık fırçası ya. Çok sevdim bunu. Çok minik alacağım. Şöyle. Ama bak bir bak. Ben nasıl sürmeyeyim şimdi daha fazla allık. Çok güzel duruyor, tamam mı? Ama bir şey söyleyeyim size, bak bu sefer ayarında sürdüm. Hakkımı yiyemezsiniz. Şu an çok ayarında bir allık sürdüm. Kargom geldi. Şu an çok önemli, günlerdir beklediğim bir kargo geldi. Bak bu ürün eğer işe yararsa var ya, şu an bunu sizle açmak istiyorum. Lütfen işe yarar bir şey ol. Ay bu büyükmüş de bayağı. Aa, hiç bu kadar büyük beklemiyordum. Masaüstü vantilatör aldım. Ve gerçekten bayağı büyükmüş. Ay dur açıl. Şaka yapıyorsun şu anda. <gasps> Kafayı. Ama bir şey söyleyeceğim. İşte bunun sesi çıkıyor abi. Bu nasıl olacak videoda? Şu an acaba sesi size geliyor mu mesela? 20 de şu anda en azından iyi. Bence bunun sesi gelmiyordur. Bir de bunun el tipini aldım. Durun bakayım. Buna da bakalım hemen. Bundan çok bir ümidim yok ama. Bir de böyle el fanı aldım. Kız nasıl kapanıyor bu? Ay bir dakika durun hepiniz aynı anda. Yani hani böyle bir makyaj sabitleme spreyini falan kurutmak için güzel kullanılır ama ya şurama kadar getirmediğim sürece mesela şuradan falan çok etkili değil.
Yine iyi etkili ama bu arada ya. Dur bakayım. Yok yok iyi. Yani şöyle bir gayet iş görür. Şey diyeceğim size, ne olursun sus artık. Kullandığım bütün ürünleri böyle bir koleksiyon haline getirip açıklamalara ben linke ekliyorum. Bu ürünü de koyacağım. Bak bunu alın. Bunu alın. Evet, en son allık sürüyorduk. Sürmüşüz, bitmiş hatta. Vallahi bu sefer ayarında sürdüm. Highlighter olarak MAC'in Soft and Gentle Highlighter'ını süreceğim. Bu ürün kaç yıldır benimle bilmiyorum ve hala yani şu içindeki ürünü görüyor musunuz? Bu highlighter herkesin çok seveceği bir ürün ve tam şöyle hani bir tane toz highlighter'ım olsun, az ve öz olsun, budur. Ciltte gerçekten hiç böyle toz highlighter gibi durmuyor. Asla simsim bir ürün değil. Ve yani parlaklığı, rengi, her şeyi o kadar güzel ki. Şöyle şuralarıma da süreceğim. Ya benim yüzümün bu tarafıyla bu tarafı ne kadar bambaşka iki insan, sinir ifrit oluyorum ya. Yani genel surat ifadem, böyle ağız yapım falan bir sol tarafa kayık. Bak. Hı? Hı? Artık benim de bu yüzüme bir şeyler yaptırma vaktim geldi. Sizce de gelmedi mi? <laughs> Bence geldi. Valla özellikle şöyle, yani aslında yaptırmak istediğim şeyler şunlar bak. Ne istiyorum biliyor musunuz? Hemen söylüyorum şimdi size. Birincisi, biliyorsunuz ki benim alt çenem geride. Plak tedavisi görüyorum şu anda ama o gördüğüm plak tedavisi dişlerimi birbirine yakınlaştıracak. Sonuç olarak çenem aynı yerde ameliyat olmadığım için. Çok tırstım çünkü çene ameliyatı olmaktan. Çok zor bir süreç sonrası. O yüzden şu bak çenemin görüntüsü, gerideki görüntüsü bak. Şuraya minik bir çene ucu dolgusu benim şu çene görüntümü, yüzümü şu hattını bence çok güzel dengeleyecek. Şimdi birincisi bu. İkincisi, bunu aslında size söylemek istemiyorum. Çünkü bunu söylediğim anda hep ona dikkat edeceksiniz ve gıcık olabilirsiniz. Ama yine de söyleyeceğim, konuyu açtık madem. Benim bu sağ kaşımda tik var. Ben bu sağ kaşımı kontrol edemiyorum. Videolarda <laughs> şimdi dikkat ederseniz benim bu sağ kaşım sürekli havada. Hep böyle kalıyor. Bütün fotoğraflarımda bu sağ kaşım böyle havada ve ben bunu hiç farkında değilim. Yani asla kontrol edebildiğim bir şey değil benim burası. O yüzden bu kaşıma artık buradan hani ne yapılacaksa bunun hareket etmemesi için işte dolgudur, botokstur neyse ondan yaptırmak istiyorum. O net zaten. Ve bu kaşıma ayar oluyorum <laughs> artık. Bir de şey yaptırmak istiyorum işte bunun için ne yapılacak yüzüme hiçbir fikrim yok. Ona göre karar vereceğim. İşte bu yüzümün sol ve sağ tarafının aşırı farklı iki insan oluşu ve genel böyle yüz ifademin sola kayık olması. Bu da bu arada çenemden dolayı. Yani şu iki tarafın görüntüsünü aynı yapmak istiyorum. <laughs> Anladın mı? Yani şuradaki insan burada da oluversin artık bir zahmet. Onun için ne yapılması gerekiyor bilmiyorum. Onu artık işte bir doktora gidince konuşacağız bakalım. Böyle bu kadar. Bir de şu minicik 05.
Dudak dolgusu istiyorum ama onda hala emin değilim. Kesin karar vermedim, bilmiyorum. Bir yandan diyorum ki uf yaptırma yani herkes dudak dolgulu geziyor falan. Hani bu doğallık da iyidir, güzeldir. Böyle hoş yani. Ama bir görünce de insanlar da canım çekiyor ya. Özellikle şu üst dudağıma şöyle. Hani alt dudağım benim zaten var yani yeter tamam. Ama bu sefer de diyorum ki sadece üst dudağı yaptırınca bir gariplik olur mu? Bilmiyorum. Dudak dolgusunu bilmiyorum. Ona daha karar vermedim. Ama çene ucu dolgusu, şu kaşım ve işte şu iki tarafın eşitliği konusunda gidip bir şeyler yaptırmam lazım. Çünkü sinir üşüt oluyorum. Pudralanma vaktimiz geldi. O yüzden şöyle bir göz altlarımdan iyice geçiyorum tekrardan. Gerçi NYX'in bu concealer'ını sürünce de hiç göz altımı falan pudralamıyorum ben normalde. O görüntüyü, güzel görüntüyü bozmamak için. Şimdi bu hayatta en güzel pudralardan biri kesinlikle Yves Rocher'in bu pudrası. Bu muhteşem bir pudra. Gerçekten insana pudrayı sevdiren bir pudra. Ben pudra kullanmayı çok sevmem. Çünkü niye? İşte ben bu görüntüyü seviyorum. Böyle nemli nemli, parlak parlak. Mat cilt sevmem. Ama işte bazı durumlarda da bir gerekiyor. Ayrıca pudra yani makyajı gerçekten makyaj yapan bir şey. Doğru pudra kullanıyorsanız eğer. O yüzden çok bu zamana kadar öyle aman Allah'ım pudra kullanan bir insan değildim ben. Ben pudrayı bir aldım, bir deneyeyim dedim. Bak ben de Huda Beauty'nin falan pudraları da var. Bir sürü pudram var. O da çok güzel ama bu bambaşka bir şey. Ben size onu söyleyeyim yani. Güzel pudrayı öyle çok uzaklarda aramaya gerek yok. Bakın Yves Rocher yapmış. Gayet güzel. Şimdi bunu şöyle puf pufuma alacağım, tamam mı? Şu göz altıma çok sürmek istiyorum. Mesela ben şunu anlamıyorum. Böyle hani göz altıma nemli bitişli bir kapatıcı sürüyorum. Sürüyorsunuz, sürüyoruz. Şimdi onu niye pudrayla mesela? Gitti o nemli görüntü. Tamam tabii ki yani kuru göz çevren varsa nemli bitişli ürün kullanacaksın ki güzel hem nemlendirsin falan filan ama hani o kısmı geç. Görüntü olarak diyorum. Şimdi o görüntüyü seviyoruz. Biz niye bunu neden yapmayalım? Ama bu sefer de ne oluyor? Bak ben şimdi sadece şuramı pudralasam bu sefer göz altım bir garip duracak. Ya bak bu pudra var ya bak. O yüzden şöyle yapıyorum ben. Bakın buralarıma böyle iyice pudrayı sürdüm. Burada neredeyse hiçbir şey kalmadı. Onu da şöyle çok minik göz altımdan geçiyorum. Şu iki taraf arasındaki farkı görüyor musunuz? Bak pudra sürünce işte böyle daha hani makyaj makyaj oluyor. Ve bu pudra gün içinde cildinizi kek gibi göstermiyor. Böyle buralarınızı, özellikle ağız çevrenizi, burun kenarlarınızı kurutup yama yama parça parça göstermiyor. Gerçekten bütün gün böylece sanki filtre atmışsınız gibi suratınıza böyle geziyorsunuz. Müthiş bir pudra. Az önce gerçek çok güzeldi. Güneş açtı yine ya.
Bütün videonun makyajın renkleri değişti işte. Neyse, artık göz makyajına geçiyoruz. Şimdi ilk önce ADVB'nin bu far paletini kullanacağım. Bu paleti gerçekten çok seviyorum. Özellikle şu beyaz far var ya bak. Hani beyaz fara bu kadar ihtiyacım olduğunu bilmiyordum bu paletten önce. Hatta Şeyda şöyle bir şey yapmış. Görür görmez hemen aldım. Minik bir far paleti bu. Yani daha doğrusu şöyle. Bu büyük paletteki beyaz ve siyah renkleri sadece ayrı bir palet olarak çıkarmış. Çok mantıklı bir hareket. Çok sevindiğim bir hareket gerçekten. Çünkü bazen bir yerlere giderken mesela daha böyle küçük far paletleri alıyorum ama bu beyaz farı da sürmek istiyorum ve o gün sürmem lazım. Sırf beyaz far için koca paleti yanıma alıyordum. O yüzden bunu görür görmez hemen aldım. Sadece keşke bu böyle üçlü yanında bir tane daha olsaydı da şu kahverengi farı da koysaydın keşke. Çok güzel olurdu. Hani beyaz, siyah ve kahverengi tam o ana renkler. Ama bugün o beyaz farlı göz makyajımı yapmayacağım artık. Çünkü biraz sıkılmış olabilirsiniz. Paletteki şu iki rengi karıştırarak kullanıyorum ben hep ve çok güzel bir şey oluyor. Bunu böyle şöyle bütün göz kapağıma sürüyorum. Sonrasında zaten dediğim gibi böyle başka bir paletten turuncu bir far kullanacağım. Aynı renkleri şöyle alt kirpik dibime de sürüyorum. Şimdi bu makyajın asıl far paletine geldik. Şuna bir bakar mısınız? Bunlar nasıl renkler? Ben bu ışıltılı turuncu farlara bayılıyorum. Gerçekten müthiş renkleri ve özellikle yazın bu rengi, bu farları kullanmayı çok seviyorum. Şimdi burada sanki 3 tane aynı far var gibi görünüyor ama değil. Elimde göstereyim. Olay yani böyle bir şırıltı ışıltı yok. Ay vallahi delireceğiz ben. Şu renklere bir bakar mısınız? Şimdi şu ilk üçü o gördüğünüz turuncu farlar. Bir tanesi böyle bak yaldır yaldır ışıltılı bir far. Şu ikincisi içinde böyle pembe, mor, mavi yansımaları olan turuncu bir glitter ama rengi hiç görünmüyor. Şuradaki diğer üçüncü farın da alt bazı biraz daha hafif böyle simsim bir görüntü. Ben asıl bu palette şu kahverengiyi de çok kullanıyorum. Yine asla doğru bir renk görünmüyor. Tam olarak şuradaki gibi. Müthiş bir şey. Şimdi ilk önce şu alt bazı daha hafif dediğim rengi bir süreceğim. Şunun duruşuna bakın. İnanılmaz iyi. Sonra şuradaki asıl ışıltılı farı alıyorum. Buradaki farın mesela bak yapısı çok kremsi. Görüyor musunuz? Yani toz far ama o krem gibi olan farlardan. O da o yüzden manyak bir pigmentasyon veriyor. Bak izle. Şu fara bir bakar mısınız? Bak yine rengi tam gözükmüyor. Dur şöyle yapsam. Hı.
Göz kapaklarım şu anda ayna gibi. Bu paletten şuradaki kahverengi farla eyeliner yapacağım. Farla eyeliner yapmak her zaman daha kolay ve pratik. Bir de bence çoğu makyaja farla eyeliner artık daha çok yakışıyor gibi ya. Ben o hani o simsiyah eyelinerla çekilmiş eyelinerlardan biraz uzaklaştım. Çok uzun zamandır. Hep böyle farla yapıyorum. Çok nadir böyle canım bir eyeliner istiyor. O kadar. Bu bir de işte daha pratik ya hep. Diğeriyle uğraşasım gelmiyor. Bununla bak şöyle yaptın. Elinle de düzelttin. Gördün mü? Jilet. Jilet. Yine kahverengi farla şöyle çok az kirpik dibimden geçeceğim. Ve göz makyajını bu kadar bırakıyorum artık. Çok güzel ışıldıyor. Şu an bu sahneyi izlediğiniz için içiniz bir tuhaf oluyor mu? <laughs> Maskara olarak Flormar'ın bu Longer Than Ever maskarasını kullanacağım. Bu uygun fiyatlı, gerçekten çok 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 güzel bir maskara. Yani kirpiklerinizi tek tek asla birbirine yapıştırmadan o kadar güzel böyle tarayıp uzatıyor ki bunu çok seviyorum. Hatta bundan bir tane bitirmiştim ben. Bu şu anda ikincisi. Birden şak diye nasıl sustum ama. <laughs> Maskara sürüyoruz burada, ciddi bir iş, dur. Bak ben yine neyi söylemeyi unuttum. Video bitti ya. Video bitti. Kanalıma hala abone değilsiniz. Kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir şey daha vardı. Bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Maskaramı da sürdüm. Makyajımız bitiyor artık. Az kaldı. Son bir dudak kombosu. Şimdi yine son zamanlarda böyle çok takıntılı bir şekilde yaptığım dudak kombosunu göstereceğim size. Ve bu makyaja çok güzel gidecek. MAC'in Cool Spice dudak kalemini kullanıyorum. Bu dudak kalemiyle fena kafayı bozmuş <laughs> durumdayım. Gerçekten MAC'e çok teşekkür ediyorum. Böyle bir renkte ürün çıkardıkları için. Bir bu, iki de NYX'in Nude Truffle dudak kalemi. Bitti. Şu rengin güzelliğine bir bakar mısınız? Yani böyle asla soğuk alt tonlu değil, çok sıcak alt tonlu değil. Tam o istediğimiz kahverengi ve kontür rengi. Bayılıyorum. Bayılmak. Yine benim hayata geç kalmışlık. Maybelline'in Lifter Gloss'larını tabii ki kullanıyorum, çok seviyorum ama bu 09 topaz rengi var ya özellikle. Hani bu felaket viral olmuştu ve ben bunu daha yeni deniyorum. Şey yapmayın, öyle bakmayın. Bu ne kadar müthiş bir şeymiş. Ben yine su döküyorum. Çok şükür. Yani muhteşem bir renk, inanılmaz bir parlaklık ve o cam görüntüsü. Bunu son zamanlarda bu rengini hiç elimden düşüremiyorum. Bu arada Maybelline'in Lifter Gloss'ları birçok pahalı markalardan ve glosslardan çok daha iyi. Yani yapısı böyle su gibi incecik, dudağınızda böyle çok ağır bir şey hissetmiyorsunuz, ağdalanma yapmıyor falan. Ya o kadar güzeller ki bu ürünler. Unutuldu bak, bu da unutuldu. Ay şu kanala bir makyaj videosu çektim, nasıl rahatladım, nasıl mutluyum şu anda. Ve artık makyajımız bitti. Şöyle bir bakın bakayım.
Çok güzel oldu bence. İşte ben bu makyajı çok seviyorum. Özellikle bu renk göz makyajı benim çok hoşuma gidiyor. Yazın çok tatlı duruyor bence. Ve bir videomuzun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.